Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomda yüzümü gösteriyorum ama gerçek yüzümü göstermiyorum. Arkadaşlar bugün çok konuşmayacağım. Yani adam vurmak için de. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup beğen atmayı unutmayın.
Bana sıkın, bana sıkın, sık bana sık. Sık bana sık, sık sık sık. Bana sık. Aman koyayım ya. İki kişiyi aldım da. Kanka bir tane daha adam atladı, bekle. O adamı araştıralım, bekle bekle. Gördüm ben. Arabaya bindi, o Uaz'a bindi. Gel gel benimle gel. Benimle gel, şurada Tesla var, gel. Bir numara bana gel kanka. Akrep bana gel. Araştıralım mı yoksa neyse ben, ben polis karakoluna gidiyorum. Ben polis karakoluna araştırdım. Lootlayacağım burayı. Birlikte oynayalım bence çünkü ayrı ayrı yerlerde olursak yani şey mesela dört kişi falan başlarsa tek başımıza çok şey yapamayız yani zor alırız. Ayrı ayrı oynamayın o yüzden.
Marked a location.
Marked a location.
Watch out! Marked a location.
Marked a location.
Beni tut, birisi bana gelsin. Bana gelsin. Biriniz bana gelin. Biriniz bana gelin. Yanda da var. Yanda da var kanka. Bak solda solda gördün mü onu?
Marked a location.
Sen beni tut. Kanka Rolex sen de bekle. Alttan rushlayacak bu.
I need consumables.
Sen Rolex'e git, ben çıkartacağım. Bekle kanka. Yanıma gel, yanıma gel benim. Yemedi o bombayı. Bak bu şu an. Bak önümüzde bir tane adam var. O şeyin altında. Köprünün altında. Oğlum ne yapıyorsun, dur. Ölmedi ya. <clears throat> Evladı salmadı da adam ya.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.